Oh, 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 oh. On my soul, everybody in the clique strap, and they all on go. Keep a stick just like Branch Poppy, but I ain't a troll.
Çanta hazır.
Play me for no hoe. On my soul, everybody in the clique strap, and they all on go. Keep a stick just like Branch Poppy, but I ain't a troll. On my mama, can't nobody out here play me for no hoe.
What up, done? Let's get it.
Trenden indim. <laughs> Ama Ankara hakkında hiçbir şey bilmediğim için etrafa sora sora öğrenmeye çalışıyorum yolumu. Bakalım. Ankara'ya git, karşıya geç, Kızılay'a geç falan dediler. Oradan bir daha iniyormuşum falan. Pek bir şey anlamadım ama bakacağız. Ben Ankamall'a geldim, İsmail'i bekliyorum. Lan adamın şehrinde adamdan önce geliyorum ya, böyle bir şey olabilir mi? Neyse, o da gelsin, devam ederiz. Enteresan bir sanat galerisi gibi bir şey var. Hoş duruyor.
Couple of the post, chill.
Evet dostlar, bakın yanımda kim var?
Lord İdos. Lordumuz İdos. Ve şu an figür dönüştürmeye çalışıyorum.
Lordumuz İdos var. Ve figür dönüştürüyor şu anda. Ekibi topladık buraya. İsmail videosundan görebilirsiniz. Böyle şu anda beraberiz. Takipte kalın.
Valla çok merak ediyoruz filmi. Çok heyecanlıyız. Heyecan dorukta. Bir de özellikle IMAX kalitesinde izleyeceğiz.
Aynen abi.
Hani CGI IMAX kalitesinde daha iyi duruyor. Bunu biliyoruz. Valla okey. Aynen.
To burn my desire.
Beyler adam açtı Emgo'dan dönüşümü izliyor ya.
Ne yapayım aga? Abi, figürü yeni aldım, bilmiyorum dönüştürmeyi. <laughs> Pablo'yu dönüştürmeye çalışıyorum.
Pablo.
Bak hala çıkaramadım. Adam kolları çıkardı. Ben çıkaramadım.
Ben de Optimus'u dönüştürmeye çalışıyorum böyle bir buluşma. Dostlar yavaştan filme geçiyoruz. Vlog içinde vlog.
Vlog vlog. <laughs> Vlog için.
Vlogception.
Bozul.
Evet dostlar, çok heyecanlıyız.
Simülasyon bozulacak oğlum.
Harbi simülasyon bozulacak.
<laughs> Simülasyon bozulacak, ne yapıyorsun?
Filmde görüşürüz, yorumlarımızı paylaşırız.
Yani kesinlikle spoiler vermeden çok detaylı bir şekilde bütün düşüncelerimizi paylaşacağız.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Hadi kaçtık.
But I ain't a troll. On my mama, can't nobody.
Fazlası. Görünenden daha fazlası, more than meets the eye yani.
İlk çizgi filmin jenerini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, ben de kasetleri falan duruyor.
Gerçekten mi?
Çalın bakayım. Ama evet lan, çok iyi yapmışlar.
Oo. Abi şunlara bak.
Ayhan Kendi.
Out here play me for no hoe.
Enerji. Enerji.
Dostlar ilk yarı bitti.
Hayata enerjimiz var.
Şu ana kadar gayet güzel gidiyor. Umarım ikinci yarıda beğeniriz.
Vallahi şu an harbiden 10'da 10 ilerliyor. Hani gözüme çarpan CGI de bayağı iyi duruyor.
CGI bayağı güzel lan.
Aynen çok canlı duruyor. Vallahi bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Merak ediyoruz.
Burada da Bumblebee ve Wheeljack'le beraber.
<laughs> Beraber izliyoruz.
On my soul, everybody in the click strap, and they all on go. Keep a stick just like.
Dostlar filmden çıktık.
Yeah.
Keyfimiz yerinde.
Çok güzeldi. Hepiniz en kısa sürede gidin ve izleyin.
Aynen mutlaka abi.
Hakkında konuşacağız filmin ama öncesinde yapmamız gereken bir şey var.
Evet önce bir figürlere bir bakacağız, bir gezeceğiz böyle.
Aynen tabii ki de. Yani o olmazsa olmaz yani. Bir AVM'ye geliyorsanız olmazsa olmazımızdır.
Kesinlikle.
Yani. <laughs>
Ondan sonra da bir kısa bir size spoilersız inceleme yapacağız dostlar.
Aynen. Düşüncelerimizi aktaracağız. Ona göre gitmenizi önereceğiz.
Her türlü gidin lan. Her türlü gitsinler.
Her türlü gidin tabii ki de. Hani ama biz paylaşacağız.
Aynen.
<laughs>
Evet dostlar Armağan'a geldik. Ama
Evet bir şeyler var.
şunlar var.
Bir şeyler var.
Aa şu Black Arachne'yi alsam mı acaba? Bunu istiyordum var ya.
Black ya Kingdom'daki Black Ray. Oğlum çok kalitesiz duruyor ama baksana.
Yok lan Kingdom'dakiler güzel. Burada B var.
Rise of the Cheetor'a bak Allah aşkına.
Burada Rhinox var.
225 lira.
Cheetor.
Allah aşkına şuna 225 lira.
Aa bırak Megatron'un şeyi var belki. TLK Megatron.
Şey, bu hep var kanka. Oo, Optimus Prime. <laughs>
Armored King.
Film figürü olarak sadece Optimus Prime. Senin dediğin Optimus bu değil mi?
Aynen bu ya.
Bumblebee'nin Offroad. Şey ilk çıkan, Rise of the Beasts ilk çıkan figürleri. İlk sunulan figürleri bunlar. Optimus Prime.
Şey isterdim abi. Diğerlerinin de olsun. Arkada var mı diye bakıyorum.
Kim var başka?
Yok ya.
Rhinox var lan. Aa bu silaha dönüşen Rhinox.
Yok lan aynen. Hayır lan o şey.
Ha normal şeymiş lan tamam.
O
Bu Skirt timsah var. B Rhinox. Yalnız Prime biraz güzel duruyor bak. Çok değil ama biraz güzel duruyor.
Bu alınabilir aslında var ya.
Aynen. Ya fiyat uygun olsa ben mesela atıyorum 60-70 lira olsa alırsın yani.
300 lira.
Değil mi?
Alınır.
Değil mi? Mesela vlog çeksen <laughs>
Evlat.
All the slander, all the banter, just one answer. I'm an animal. I'm just one.
yapacağız Kerem'le beraber.
Aynen öyle. Konuşmuyorum.
Sen de koy kamerayı.
Oha.
Bir kamera orada, bir kamera burada. Bir buraya bakıyorum, bir oraya bakıyorum.
Kameraception. Bir oraya bir buraya.
<laughs> Kerem, nasıl bir filmdi kanka sence?
Abi film eksik noktaları vardı eyvallah. Ama Transformers fanlarının kalbine dokunacak bir film.
Aynen öyle.
Güzel bir filmdi yani.
Ya bence güzel bir filmdi. Ya öyle aşırı iyi diyemiyorum ama. Hani öyle aşırı iyi, uf üst düzey bir film falan.
Harika, muhteşem. Yani çok güzel filmdi eyvallah.
Yani hani güzel tatlı bir filmdi. Hani gerçekten çok sıkı bir Transformers hayranıysanız, çok sıkı takip ediyorsanız hani sizi doyurur.
Kesinlikle.
Doyurur. Ama ne bileyim eksik noktaları çok fazlaydı. Gözümüze batan, kulağımıza batan çok fazla yer vardı. Yani benim öyle. Kaldı ki Kerem'in de öyle.
Evet kesinlikle.
Hani vardı. Ne bileyim.
Ya CGI en basitinden teknik kısmından bahsedeyim. CGI konusunda hani düzeltilmesini beklediğim bazı yerler mesela aynıydı. Yani
Birkaç tane öyle CGI konusunda sıkıntımız oldu.
aynen.
Ama genel olarak çok gelişmiş ve güzelleştirmişler bu arada. Yani beklediğimizden çok daha iyiydi açıkçası.
Aynen, hani karakterlerin hareketleri, hareket kabiliyetleri falan çok güzeldi.
Evet.
Hani o yüzden CGI zaten o yüzden göze batmıyor. Hani hareket kabiliyetleri güzel olduğu için.
Güzel yapmışlar.
Onun dışında konu olarak bence Dark of the Moon'un konusu hala daha iyi.
En iyi konu şu an hala Dotum'da.
Aynen. Hani toplayacaksanız şu 7 film boyunca ki Rise of the Beast yani dahil ediyorum ama bağlı değil biliyorsunuz. Reboot bir film. Hani 7 film boyunca topluyorum. 7 Transformers filmi boyunca. Hani hala en iyi konuya Dark of the Moon sahip ama sadece konu olarak sahip. Hani sadece ne kurtardı Dark of the Moon'u?
Aynen.
Sentinel Prime'ın ihanet etmesi kurtardı. Yani Sentinel Prime ihanet etmese Dark of the Moon'da öyle ahım şahımı ters köşe, Ironhide ölüyor falan.
Ya sürpriz faktör, böyle ters köşe oluyoruz falan, ne oluyor? Aynen, evet.
Ya bu filmde aynen biraz Kerem'le biz de öyle ters köşeli şeyler bekledik.
Beklemediğimiz şeyler.
Çünkü hani bir filmi güzel yapan bir şey varsa o da ters köşeler bence.
Evet.
Hani Infinity War, Thanos kazandı falan.
Aynen. Ya birkaç sahnede İsmail'le bekledik işte hani böyle lan yapacaklar mı, bir şeyler yapacaklar mı falan.
Aynen.
Olmadı ama mesela bazı şeyler ama yine de
Çok aşırı şaşırdığımız noktalar var.
evet.
Hani asla tahmin edemeyeceğimiz noktalar var. Oldu yani daha doğrusu. Ama mesela konu olarak Dark of the Moon iyi ama bakıyorsun karakterlere, bir samimiyet yok.
Ya bir karakter yani yoğunluk yok. Bir karakter lan artık düşmüşsünüz, niye söylemiyorsunuz arkadaşlar?
Kamera aşağı düşmüş kanka. <laughs> Arkadaşlar mimikler şey kötü. Dark of the Moon'dan bahsediyorum. Hani karakterler az görünüyor. Anladın mı? Hani Autobot arası samimiyet yok. Ironhide ölüyor. Optimus Prime gram takmıyor.
Umurunda değil lan adamın. Filmde bir kere bahsetmiyor bu arada.
Umurunda takmıyor. Aynen öyle.
Arkadaşlar.
Şey ölüyor. Yani Wheeljack diyebileceğim o Q var ya. O ölüyor. Umurunda ne? Bir...
O da sinek gibi böyle tak vuruyorlar gidiyor zaten adam ya.
Aynen. Ama mesela bu filmde duygu yükümlülüğü bakımından çok iyiydi.
Çok iyiydi arkadaşlar. Yani karakterlere verdikleri duygular, yüzlerindeki mimikler hani hissediyorsunuz, anladın mı? Yani cidden kalbe dokunan bir film ya.
Heh. Aynen.
Güzel.
Ya duygu olarak kalbe çok hitap ediyor. Hani şahsen benim zaten istediğim de buydu.
Aynen, benim de ya.
Hani ben açıkçası herkes konu çok sağlam olacak hani diye bekliyordum ama ben açıkçası konudan ziyade daha iyi bir villain görmek, daha iyi bir karakter işlenişi görmek taraftarıydım.
Ki gördük de yani. Scourge falan da güzeldi yani.
Yani aynen. Ya benim için öyle. Hani insanlar atıyorum bazı insanlar vardır. Konu için filme gidiyor. Hani onlar zaten filmi büyük ihtimalle beğenmeyecek.
Aynen.
Hani gömenler olacak yine. Zaten gömenler oluyor.
Abi filme bütün olarak bakmanız lazım. Yani bütün olarak baktığın zaman, bu büyük resmi gördüğün zaman çok daha hoşunuza gidebiliyor ki bizim öyle oldu.
Ya mesela bir Spider-Man fanının izleyebileceği en iyi film ne? Into the Spider-Verse, Across the Spider-Verse ise mesela gerçekten bir Transformers fanıysanız, çok seviyorsanız Rise of the Beast sizin kalbinize dokunur.
Aynen. Rise of the Beast.
Hani o yüzden umudunuzu kırmayın.
Çok böyle şeyseniz.
Evet arkadaşlar yani
Ama konu bakımından da böyle bir şey de beklememenizi söylüyorum.
ya konu basit bir konu, basit bir konunun üzerine iyi duygu işlemeleri var. Öyle diyelim yani size.
Ha aynen. Hani iyi duygu işlemeleri, güzel savaş sahneleri, beklenmedik ölüm sahneleri.
Evet.
<laughs> Anladın mı? Hani bunlar var. Zaten filmi kurtarıyorsa bu kurtarıyor. Hani duygular kurtarıyor, samimiyet kurtarıyor. Hani zaten her zaman filmlerde olması gereken şey de budur.
Ya ki Transformers filmlerinde eksik olan şey de buydu eskiden.
Evet ya yoktu ki.
Yoktu abi şimdi.
Bak sadece 2007, bak çakışan noktalarda işte yani spoiler vermeden konuşacağım ama mesela 2007 filmi sadece duygu yükümlülüğü arasında
Aynen. Diğer filmlerde hiçbir şey yoktu abi.
aynen. Mesela 2007'de Optimus Prime Megatron ölünce bayağı neredeyse ağlayacaktı.
Aynen, adam üzüldü ya.
Aynen adamın ölümüne üzüldü yani. Hani göğsünden kıymayı aldı böyle.
Bana başka seçenek bırakmadın kardeşim.
Aynen bana başka seçenek falan. Ama ikinci filmde Megatron mu gelmiş? O dalıyoruz falan.
Aynen.
Üçüncü filmde kellesini koparıyor. 4 ve 5 film bile değil bana göre. Ben hiç saymıyorum. Yani 4 ile 5'i. İlk üçleme babında konuşuyorum ben. O yüzden hani çok tutturamadığım noktalar var. Mesela Scourge çok iyi bir villain'dı. Ama nasıl desem bir Transformers bir Megatron kadar
Güçlü şey değil yani. Etki, ya vurucu değildi böyle.
yani etkili değildi. Hani ya etki duygu bakımından etkiliydi. Hani biz işte Kerem'le Scourge'un ilk gözüktüğü bir sahne var, sahneler var.
Of arkadaşlar.
Artı 18 korku filmine mi geldik?
Evet abi şey ne oluyor lan olduk böyle, ürkütücüydü gerçekten.
Ya, aynen öyle. Aynen öyle olduk. Hani Scourge'un konuşmaları, Prime'la versus atarken ki sahneler, konuşmalar, onlar falan süperdi.
Evet. Evet.
Ama sonu çok klasik bir sondu bence.
Aynen.
Hani
Sonuna bir tık daha önem verebilirlermiş.
aynen öyle.
Güzel bir sonu var. Eyvallah ama
Yani işte biraz daha mesela 2007'de Megatron ne oldu? Optimus Megatron'u yenemedi. Gücü yetmedi. Çünkü adama gücü yetmiyordu.
aynen.
Sam'in Optimus'a fırlatması gereken Allspark'ı gitti Megatron'a fırlattı ve Megatron'u öyle ortadan kaldırdılar.
Aynen.
Yani mesela o tarz böyle tersimsi köşemsi son olsaydı çok iyi olabilirdi.
Olabilirdi evet.
Onun dışında aksiyon sahneleri bence çok hızlıydı.
Ya aynen filmin genel sorunlarından bir bak hani aksiyon sahneleri güzel, duygu işlenişleri güzel, hani karakterleri tanıtma işi güzel ama hepsi çok hızlı.
Aynen.
Ya bir sahne geçiyor, önceki sahneyi unutuyorsunuz, anladınız mı?
Ya mesela film başladı. Filmin başında böyle olaylar oluyor. Ondan sonra hemen ya zaten insanlar da biliyor. Müze sahnesi geliyor mesela.
Aynen.
Hemen geliyor mesela. Çok hızlı bir şekilde geliyor. Hani ondan sonra hemen Peru'ya gidiyorlar falan.
Evet. Ya filmde yani şöyle söyleyeyim, boşluklar var. Yani ve doldurulabilirmiş. Anladınız mı? Film daha uzun olabilirmiş böyle.
Aynen. Ya filmde çok sahne kesildiği belli.
Aa, bayağı kesin.
Çok sahne kesildi. Zaten bazı TV spotlarda söylenen diyalogların neredeyse çoğu yoktu. İşte Primal'ın, Scourge'un diyalogları mesela yoktu. Optimus Prime'ın bile bazı diyalogları yoktu.
Evet.
Hani kopukluklar var. Ama hani bu kopuklukları ne tamamlıyor? Duygular kapatıyor. Hani ayıbını örtmüş o kopukluklar.
Aynen bu arada tam olarak öyle yani. Eksikleri başka bir şey üstünü örtüyor.
Aynen.
Tamam lan tamam hadi olursunuz öyle.
Hani ayıbını örtmüş. Hani duygular, karakterlerin işlenişi filmin kopuk noktalarının ayıbını öyle örtmüşler.
Örtüyor.
Hani ama Yani filmi genel olarak kurtardıysa seyir zevki kurtarıyor bence.
Evet.
Hani çünkü atıyorum bir film kötüdür. Yani No Way Home mesela aşırı iyi bir film değil. Ama neden izlenebiliyor o film?
Ama seyir zevki iyi.
Çünkü seyir zevki çok akıcı. Bir de yani eski karakterler var.
Aynen.
Hani yoksa sen yüzüne bakar mısın yani? Hani internetten açıp açıp Tobey'in sahnelerini izler misin? İzlemezsin. Yani orada Tom Holland olsa. Onun gibi düşünün. Hani seyir zevki çok akıcıydı. O yüzden hani film böyle aktı.
Ve hani iyi bir yönetmenlik var. Çok iyi çekilmiş. Ya gerçekten hani çok göze hitap eden, kulağa hitap eden şey. Hani ses tasarımı çok iyi. Hani evet gerçekten yani karakterler güzel yani.
Ses, aynen efektler, ses tasarımları onlara.
İzlediğin zaman aynen görsel şu an abi izlediğin zaman vay anasını diyorsun.
Görsel şölen güzeldi aynen.
Nostaljik anlar yaşadığımız anlar oldu.
Aa, tabii ki yani çok böyle aşırı duygumuza batan şeyler oldu.
Duygulandık abi.
Ya kesinlikle bence güzeldi. Hani 10 üzerinden biz Kerem'le ikimiz 8 verdik.
8 aynen.
8 verdik. Ya bunun da temel sebebi duygular çok ağır bastığı için. Yani biz de Transformers filminde duyguları çok sevdiğimiz için. Hani karakterler arasındaki bağları görmeyi hep sevdiğimiz için. Bu kurtardı bence filmi.
Yani güzel olan şeyler güzel. Gerçekten yani güzel olan şeyler çok güzel. Ama hızlı.
Tabii.
Tek sorun bu.
Aynen ya filmin süresi bir de hani şöyle bir eleştiri yapacağım.
Başka bir sorun yok.
Yine hani insanlara birazcık önem verilme var.
Aa evet.
Hani mesela konu biraz insanlar üzerinden ilerliyor yine.
İnsan karakterler bir tık daha.
Hani insanlarla işbirliği içerisinde. Hani ben bunu sevmiyorum. Hani hiç 5 filmdir, 6 filmdir, 7 filmdir hiç sevmediğim şey. Hep böyle bir insana bağlıyorlar. İnsanlar üzerinden gidiyor. Hani bu durumu ben hiç sevmiyorum. Hani daha çok ne bileyim karakterlerin, otobotların daha böyle kendi başına bir şeyleri yapmasını, kapatmasını isterdim.
Ben de aynı şekilde yani ya Autobotların daha böyle bir çok daha büyük bir rolü olması lazımdı hani böyle olayın gelişme kısmında.
Aynen.
Olayın gelişme kısmını biraz insanlara bırakmışlar. Sonuç kısmı robotların gibi anladınız mı? Hani böyle bir şey vardı.
Ne bileyim, bir karakter ölürken mesela ölmeden önce bir şey yapsın.
Aynen.
Önemli bir şey yapsın.
Aynen.
Ya anladın mı mesela? Tamam ölüyorsun sahnede ama mesela bir şey yap.
Bir şey yap.
Bir şey yap ama o bir şeyin akışını değiştirsin yani. Ve böyle şeylerle gelin. Ama mesela o yüzden hani insanlara birazcık yine önem verilme durumundan dolayı zaten o yüzden birazcık kırıldım ben. Hani hiç sevmediğim şeydir ama işte yine dediğim gibi yine konu.
Ama yine de kötü işlememişler. İnsanlar da iyi işlediler yani. Onda bir şey yok çok.
Aynen mesela Noah karakteri bence Sam Witwicky gibiydi.
Evet.
Hani bazı sahneleri falan.
Birçok açıdan benziyordu ya.
Aynen çok açıdan benziyor. Benzetebildim Noah'yı. Zaten izlerken sen mi izlediğim lan Noah mı öyle olduk yani.
Aynen.
Bayağı. Ya arkadaşlar açıkçası biz beğendik.
Gerçekten beğendim.
Gitmenizi öneriyor muyuz? Öneriyoruz. Yani
Ve gidebiliyorsanız IMAX'te gidin bu arada.
evet biz IMAX izledik. IMAX kalitesi süperdi.
Güzeldi. Güzeldi gerçekten.
Adamlar geldi bize ses çok yüksek falan filan dedi değil mi? <laughs>
Yani bazıları şikayet etmiş ses yüksek diye ama 10 numaraydı abi, hiçbir sıkıntısı yoktu. Ben yani gayet beğendim yani.
Ben gayet güzeldi arkadaşlar.
Gerçekten hani bir görsel şölen, orta bir hikaye, iyi karakter gelişimleri, Optimus özellikle.
Aynen.
Optimus. Ya filmin en iyi noktalarından birisi Optimus ve Mirage.
Evet, Optimus ve Mirage, Optimus, Mirage ve Scourge.
Mirage çok iyiydi ya. Scourge aynen. Scourge.
Optimus, Mirage ve Scourge çok güzeldi. Mesela en sevdiğim noktalardan birisi de Bumblebee'nin arka planda kalması.
Sonunda aynen bir tane Transformers filminde Bumblebee arkada kaldı.
Aynen, arka planda kaldığı için çok sevdim.
Sonunda ya. Yine güzel sahneleri var. Sonradan yine birkaç ön plana geldi sahne oldu ama.
Tabii canım, böyle bir işte ne bileyim bir şeyler yaptı böyle. Hani klasik Bumblebee'den bekleyeceğimiz şeyler.
Evet.
<laughs> Hani o sahneleri bence Michael Bay yapmıştır.
Olabilir <laughs> bu arada, evet.
<laughs> Bumblebee'nin o sahnelerini. Hani kısacası bence güzeldi. Gidin izleyin, hemen izleyin.
Keyifli bir film. Yani dolu bir film.
Dolu, dolu, çok doluydu.
Dolu bir film. Çok dolu bir film.
Çok doluydu. Her açıdan çok doluydu. Hani beklediğiniz, alabileceğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Sadece konudan bir şey beklemeyin bence.
Aynen.
Hani konudan bir şey beklemeyin. Böyle ahım şahım bir konu değil. Ama zemin bir film için güzel bir konu.
Aynen bu arada, evet.
Zemin bir film için güzel bir konu. Normal yani.
Kesinlikle. Ve umarım bu yönetmen devam eder ya.
No. Bu yönetmen aynı. Ben bu yönetmenin bakış açısını sevdim bu arada.
Ben de çok sevdim gerçekten.
Güzeldi. Hani biliyorsunuz Unicron var.
Hoş bir.
Mesela bu filmin temel amacı Unicron'u tanıtmak gibi bir şeydi.
Evet. Unicron böyle adam işte böyle yapar, şöyle yapar.
Aynen.
Yani öğreniyorsunuz. Hazırlık yani çok iyi bir zemin gerçekten. İsmail dediği doğru. İyi bir zemin, iyi bir hazırlık yaptılar.
Ha, iyi bir zemin filmi. Hani bu filme zemin filmi gözüyle gidin. Ya zemin filmi gözüyle giderseniz hani zaten keyif alırsınız.
Çok keyif alırsınız.
Hani böyle Dark of the Moon gibi gişe filmi olarak, Avengers Endgame gibi gişe filmleri ya da Avatar gibi filmler olarak görmeyin. Hani bunu ne bileyim ne olarak görebilirsiniz?
Çok aşırı bir ciddi film olarak şey yapmayın.
Hızlı Öfkeli gibi görebilirsiniz.
Ha, aynen.
Hızlı Öfkeli gibi görebilirsiniz bu filmi. Hani Hızlı Öfke'nin seviyesinde görebilirsiniz. John Wick.
Aynen.
Yani o seviyede görüp giderseniz filmi beğenirsiniz zaten.
Yani çok inanılmaz aşırı beklenti içinde olmayın.
Heh, aynen. Aşırı
Normal seviyede tutun. Çok keyif alırsınız. Biz çok keyif aldık ha.
ya biz yani Kerem'le bizim fragman incelemelerimizi izlemişsinizdir zaten. Hani bayağı fragman böyle öldürürüm lan işte fena falan gibi böyle bayağı bağırıp çağırdık ama yani fragmanlarda tabii o zamanlar ilk defa o CGI'leri görüyorsun, görüntüleri görüyorsun.
<laughs> Evet. Aynen.
O anki fan damarı kabarınca öyle bir tepki verdik ama tabii gerçeği sinemada görüyorsunuz sonuç olarak.
Evet.
Hani işin sonucunu sinemada görüyorsunuz.
Aynen.
Hani bizim yorumlarımız da bu şekilde. Detaylı incelemelerimiz yapacağız.
Yapacağız. Of, çok abi spoiler konuşacağımız çok şey var ya.
Spoiler konuşacağımız, eleştireceğimiz çok çok fazla şey var. O yüzden birazcık geçmesi gerekiyor.
Bir hafta falan böyle.
Aynen şöyle bir hafta böyle herkes izlesin. Hani bakalım bize spoilerlı böyle VIP bir sohbet yapacağız. Hani o an kimin ne olduğunu hep konuşacağız.
Aynen. Evet.
Spoilersız inceleme benim diyebileceğim başka bir şey yok kanka. Senin var mı?
Benim yok, mutlaka izleyin. Güzel bir film. Güzel.
Aynen, aynen.
İzleyin.
Vallahi bizim yorum bu şekilde. Biz de şimdi hazır böyle 45 dakikamız, 50 dakikamız varken Kerem, yok gidelim bir oyun oynayalım kanka ya vallahi.
Aynen. Evet, takılalım.
Bir takılalım anasını satayım. <laughs> Ondan sonra dağılacağız zaten. <laughs>
Güzel gündü abi. İsmail'le 10 seneden sonra buluştuk ve defa buluştuk.
Evet, ilk defa buluştuk. Hani 10 senelik arkadaşız. 10 senelik arkadaşlığımızın İlk buluşması ve ilk buluşmamızı Transformers üzerinden yaptık. Transformers figürleri aldık.
Ve güzeldi yani.
Aynen. Film izlerken ben Wheeljack'i bacağıma koydum.
Aynen.
Kerem Bumblebee'yi yanına koydu.
<laughs> Güzeldi ya.
Böyle çok keyifli oldu. Tam böyle fan damarımız kabardı. Optimus'un maskesini taktık falan. Fotoğraflar falan. Yani marketingi biz yaptık bugün.
Harbiden biz yaptık ya.
<laughs>
Diyorum ki ya bizim de ismimizin yazması lazımdı yani krediste.
Abi vallahi bak aynen bak filmi 10 gün kala reklam yaptı insanlar. O reklamları koydular. Biz burada 6-7 aydır kanka reklam yapıyoruz.
Neler yapıyoruz ya.
Bizi takmıyorlar. Ben bir de filmde en doğru bilgileri biz veriyoruz anasını satayım bana.
Evet.
Yani ben spoiler videomu izlememişsindir.
Elin yanlış bilgi verenini alıyorsunuz.
Hani çünkü spoiler yemeyi kimse sevmez. Ama spoiler videomda dediğim çoğu şey bu filmde çıktı mesela. Yani benim. Onu zaten detaylı sohbetlerde konuşacağız. Biraz üzücü ama ileriki zamanlarda inşallah böyle isterim ben ya davet falan almak, bir şeyler almak.
Evet, çok güzel olur.
Yani şimdi insanlar şey diyor, kim sizi niye davet etsin falan filan.
Çok güzel olur. Lan ne siz kimsiniz lan?
<laughs> Siz kimsiniz lan falan.
<laughs>
Yani, ya da şey diyorlar mıdır? Hayret beğenmediği yerlerde var mıymış falan.
Değil mi? Evet.
Hani böyle
Arkadaşlar filmi
şey infosu veriyoruz ya kanallarda. İnsanlar öyle düşünüyor. Hani çok aşırı övüyorlar. Asla laf ettirmiyorlar.
yok abi, laf ettiririz yani. Kötü şeyler var mı? Var.
Var abi kötü şeyleri.
Güzel şeyler var mı? Daha çok var.
Aynen. Kötü şeyleri anlatacağız.
Aynen konuşacağız.
Detaylı ince.
Çünkü şu an konuşamayız çünkü spoiler'a girer çoğu.
Arkadaşlar hani benim bile dedim beğenmediğim noktalar var yani. Hani filmi gömdürmem kafasında değilim. Çünkü öyle düşünen arkadaşlarımız var. Yani CGI mesela öyle aşırı beğenmiyorum. Mesela CGI konusunda bir şey daha diyeceğim. Yani bir dahaki filmlerde inşallah NPC değil de ILM yapar. Yani çok net söylüyorum hani.
Aynen.
Abi bu işi yapıyorsa ILM yapıyor.
Bence de.
Yani NPC bu işin hani NPC ile Weta'nın birleşimi zaten ama yani ILM ile Weta yapsın.
Güzel bir iş var en azından gene yani.
Yani güzel tatlı bir iş var. Ama hani insanlar zaten bir yandan niye sinirlendi? Transformers CGI her zaman güzeldi. Güzel, güzel olan bir şeyi mahvettiniz diye sinirlendi insanlar.
Aynen.
Hani ya tabii ilk fragmanı izlerken biz de öyleydik. Bir şok halindeydik. Senin ben tepkini hatırlıyorum. Sen böyle bir kalmıştın.
Aynen ben bakıyorum abi, Prime'e bakıyorum lan diyorum bu ne?
Yani hızlı hızlı hareketler falan değil mi böyle?
Aynen.
Hani böyle düşünüyoruz. Yani umarım ileriki filmlerde ILM'ye döner ki seneki Cybertron animasyon ILM yapacakmış.
İyileme yapıyor.
Aynen. Hani düşüncem bu şekilde. Hani merak etmeyin ben filme ya da izleyeceğim her filme objektif bakarım. Hani
Taraflıyız arkadaşlar. Ne çok överiz ne çok gömeriz. Ortasını, yani bizim işimiz ortasını konuşmak sizlerle.
aynen.
Gerçeği söylemek zaten.
Aynen. Yani detaylı videolar, sohbet videomuzda zaten easter egg'ler, işte göndermeler, kötü olan şeyler, hiç sevmediğimiz şeyler, olmaması gereken şeylerden bahsedeceğiz. Hani çok ciddi eleştirmelerimiz olacak bu konu hakkında.
Aynen.
Valla 16 dakika filmi konuştuk burada. Yani benim diyebileceğim kanka başka bir şey yok. Senin de yoksa eğlencemize geçelim bence.
Benim de yok abi. Geçelim.
Aynen öyle, hadi bakalım. <laughs>
On my soul, everybody in the click strap, and they all on go. Keep a stick just like Branch Poppy, but I ain't a troll. On my mama, can't nobody out here play me for no hoe. On my soul, everybody in the click strap, and they all on go. Keep a stick just like Branch Poppy, but I ain't a troll. On my mama, can't nobody out here play me for no hoe.
What up, done? Let's get it. Yeah.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Yeah.